Diriliş. Şarabı teninde hisseder mi kadın? Kokusu yıldızlara karışırken. Çöl ateşinde kavrulan ruhum, gece serinlik denizinde. Esen meltem rüzgarında buz tutarken, gözlerin ruhuma huzur versin. Savrulsun tenin, güneş doğumu terin terimde. Gözlerin bir anlam bulmadan gözlerime mıhlanırken, son diriliş. Çöl kumu sarsın bedenini, yaksın. Aşk şarabının yudumları bedeninde dolaşırken, parmakların, saçların, saçlarıma gün doğumu örsün, ayrılmasın. Ay ışığım ol, her gün seni bekleyeyim. Işıklar sönüp gün karardığında odama gel, kapıyı çalma. Duvarlara çarpan sesler sırlarımızı saklarken, gözlerini yumma ay ışığı. Gözlerinden gözlerime yol, nefesinde tekrar tekrar dirilen beden olayım.